Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Growtopia oynuyoruz ve oyunda sıfırdan başlayacağız. Sıfırdan sizlere taktik vererek nasıl başlanır, nasıl oynanır onu anlatacağım. Hesabı boşalttım tamamen gördüğünüz gibi. Şu WL'leri de bırakacağım. Elmasım da bitti gördüğünüz üzere. Şimdi başlayalım. İlk öncelikle BFG'ye gidip ilk WL'mizi kasacağız. Ondan sonra size taktiği göstereceğim. Evet, geldik. Chant BFG'si. Burada kazacağız. Kazmamız yok, onun için sordum. Normalde 5000 kassak daha iyi olur fakat 2000'e daha hızlı geleceğimiz için bilmiyorum. Belki 5000'e de kasabilirim. Evet, ben videoyu durduruyorum. Kasınca tekrar açacağım. Arkadaşlar beni trolledi. Elmas kasarken ondan oda değiştireceğim. Topluyorum şunları. Şuradan çıkıp yan odaya geçeceğiz. Ne oldu lan? Arkadaşlar admin karıştırmış. Ben trolledim sanmış, ondan banlamış. Geri geldim şimdi. 5000'e kadar kasalım ya. 2000 çünkü kâr ettirmez bize. Evet arkadaşlar. Şimdi kontrol edelim. Bakalım ne kadar elmas yapmış. 5000 olduysa görevimiz başarılı demektir. Evet, biraz daha var. O yüzden kırmaya devam edeceğim. Ben 5000 olduğunda kaydı tekrar açacağım. Arkadaşlar kaydı kapıyorum şimdi. Ben sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi 600 elmas daha kasacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Toplayalım, galiba oldu şu an. Evet, biraz daha lazım. Hala bitmedi. Bitmeyecek dünya kurarken. Evet, sonunda bitti. Şimdi buradan Door Mover alacağız. Ve bunu 3 ya da 4 WL'ye satacağız. Evet, dünyaya geçelim. Geldik, burada satmayı deneyelim.
Arkadaşlar sattım Dormover'ı. 4 WL sattık. İyi oldu. Şimdi bu WL ile size göstereceğim taktiği yapacağız. Bir dünya kuralım ilk önce. Arkadaşlar bir kilit kırdım. Bayağı olmuş da şey. Neyse buraya koyacağız. Evet, ben şimdi itemleri alacağımız yere geçiyorum. Arkadaşlar şimdi bu SSP'ye gidiyoruz. Buradan dünyalardan bulacağız şimdi bir yer. Şöyle bakalım. Evet, birine gidelim. Böyle bir yere geldim. Bakalım var mı istediğimiz item burada. Yani stokta kalmış mı? Aşağıda mı oluyordu? Yok. Üstte kalmış o zaman. Biraz WL kastıktan sonra kendimize bir farm yapacağız. Ya da satın alacağız. Oradan mas yaparak devam edeceğiz de ben itemi bulamadım ki. Allah Allah. Platform bakıyorum. Platform yok. Sağ tarafta mı ki? <clears throat> Evet, bitmiş bu arada. Başka bir dünyaya geçelim. Şuraya geldik. Bakalım burada var mı aradığımız şey. Bu tarafta değil muhtemelen, solda. Burada 65'miş. Ben biraz daha gezeceğim. En iyi fiyatı bulunca videoyu açacağım. Evet, uygun bir fiyata buldum. Buradan alabildiğimiz kadar alalım. Zaten 210 tane alabileceğiz. Dünyaya drop. Ve geldik. Toplam 210 tohumumuz var. Şimdi burayı biraz düzenleyeceğiz. Sonra ekeceğiz bunları. Yani biraz dirt farm yapmaya çalışacağım burayı. Videoyu hızlandırıyorum zaten. Evet arkadaşlar, ektiğimiz tohumlar bitti. Şimdi de olmasını bekleyeceğiz. Şöyle AFK duruyorum burada. Hızlı çekimde büyüsünler.
Evet dostlar, yavaştan olmaya başladı, bunları da harvestleyelim. Diğerleri de zaten olur biz işimizi bitirene kadar. Çok fazla hayalet var burada. Bıktım bundan. Dünya değiştireceğim sonra zaten. Bu son kez kullanışım olacak burayı. Çünkü her ilerlediğimde bir hayalet yani. Bıktırdı. Bu tohumları sonra tekrar ekleyeceğim. Orayı keserim zaten. Direkt harvest kısmına getiririm. Çok bekletiyor çünkü. Bunları droplayalım. Evet, neredeyse hepsi oldu. Harvestlemeye başlayalım. Arkadaşlar geldim şimdi. Maalesef kaydı açmayı unutmuşum. Dünyayı sattım. 6 WL. İçinde zaten ne kadar 1K şey vardı. 1000 tane platform vardı. Bir de dünyanın anahtarını aldık. 6 WL etti. Bu şekilde 3 WL'miz vardı başta. Onu 2'ye katlamış olduk. Gerçi 2'ye katlamadık. 2 WL daha kar ettik. Çünkü bir WL zaten K'ydi. 6 WL'miz oldu. Bu sonra devamında bu videonun daha farklı projelerim var. Mas yapmaya başlayacağız. Biraz daha bu taktiği yaptıktan sonra. Ben zaten bir dahaki bölüme kadar bu taktiği devam ettiririm biraz daha. Azar azar kazanırız yani WL'mizi. Bir dahaki bölüme de bir 10-15 WL ile başlarım zaten. Bu videoluk da bu kadar. Bir DL çekiliş var videoda. Katılmayı unutmayın. 50-50 veriyorum. Her videoda olduğu gibi. Onun dışında da 10 DL çekilişimiz var. İlk yolladığım videodan katılabilirsiniz ona da. Cumartesi günü açıklanacak. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler hepinize. Evet dostlar, şimdi çekiliş kazananlarını çekiyoruz. 2 kişi. Biri bu arkadaşımız. Ekran fotoğrafını alayım. Bu arkadaşımıza şimdi gidip verelim. Evet arkadaşlar, dünyaya geldik. Buradaki donate box'a atalım bir de VL'sine. Evet, yazıyı yazdım. Veriyorum VL'sini arkadaşım. Hayırlı olsun arkadaşımıza. Şimdi diğer kazananına geçelim. Evet arkadaşlar, arkadaşımıza ödülünü verdik. Şimdi tekrar diğer kazananı çekiyoruz.
Evet, bu arkadaşımız, buna da ekran fotoğrafı alayım. Gidip şimdi ödülünü verelim. Evet, dünyaya geldik. Bu arkadaşımıza da verelim. Evet. VD'mizi verdik. Yine bu videoda da bir DL çekiliş var. Yorumlara dünyanızı yazıp kanala abone olup ve videoya like atıp buna katılabilirsiniz. Hepinize iyi günler.